Evet arkadaşlar, Uygur Devleti'ndeki animasyonumuza başlıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar burada bir tapınak görüyoruz. Herhalde bu Çin tapınağına benziyor. Ve tapınağa kar yağıyor. Evet, şemsiye olsaydı belki ben de bundan korunabilirdim. Tapınakta kar yağıyor. Kar yağınca bir tanesi şunu söylüyor. Kar yağma, çığ olur diyor. Şimdi bunun şifrelerini göreceğiz. Evet, güzel bir şehirdeyiz arkadaşlar. Ve karşımızda şehir balık lokantası var. Bir de arkamda da Karabal yazısı var. Burada da sağ tarafımda bir tane matbaa görüyoruz. Evet, bakalım ne olacak? Evet, bir Moğol geldi, koşarak geldi. Şehir balık lokantasına balığı aldı. Herhalde çok acıkmış. Balığı alınca arkadaşlar bir anda Türkleşti. Çok enteresan. Moğol Türkleşti. Evet, çocuğumuz boğazına bir kılçık kaçtı. Gidip Karabal'a doğru yaklaştı. Karabal'ı alıp herhalde şifa bulmak isteyecek. Şehrimize gelen bir hırsız var. Matbaaya doğru yaklaşan bir hırsız, şehre giren hırsız. Evet, Uygur Devleti'ndeki animasyonumuzun ilk aşaması böyleydi. İkinci aşamaya bakalım neler olmuş. Şimdi arkadaşlar, Türk tarihinde ilk kez yerleşik hayata geçen devlet Uygurlardır. Bir tapınak görüyoruz burada. Maniheizm dinine inandıktan sonra tapınak yapmak zorunda kalmışlar ve yerleşik hayata geçmişlerdir. Şunu söylemişti bir tanesi: kar yağma çiğ olur. Evet, Uygurlar Karluk, Yağma ve Çiğil toplulukları tarafından kurulmuştur. Evet, şehir balık lokantası anlamı şu arkadaşlar. Uygurlar şehirlerine balık adını vermişlerdir. Evet, Uygurlar şehirlerine balık adını vermişlerdir. Bir Moğol geldi demiştik. Uygurlar Moğolları Türkleştirmiştir arkadaşlar. Evet, Moğolları Uygurlar Türkleştirmiştir. Türklerin, Uygurların, Uygur Türklerinin yazıtları arkadaşlar Karabalasagun yazıtları çok ünlüdür. Evet, Karabalasagun yazıtları ünlüdür. Şehre giren bir hırsız vardı. Neye yaklaşmıştı? Matbaaya yaklaşmıştı. Türk tarihinde ilk matbaayı kullanan Uygurlardır. Evet, matbaayı Çin'den almışlardır. Hırsız girmişti şehre. Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkılmıştır. Hırsız Kırgız. Bu hırsızımız da biraz sevimli bir hırsız arkadaşlar. Evet. Şimdi ikinci aşamadan üçüncü aşamaya geçiyoruz. Devletimizin adı Uygur Devleti'ydi. Uygurlar Karluk, Yama, Çiğil tarafından kurulmuştur. Evet, Uygurlar Karluk, Yama, Çiğil tarafından kurulmuştur.
Uygur şehirlerine balık adı verilmiştir. İşte Ordu Balık, Beş Balık gibi isimleri kullanıyor Uygurlar. Evet, Moğolları Türkleştirmişlerdir. Evet arkadaşlar, Uygurlar Moğolları Türkleştirmiştir. Evet, Maniheizm dinine geçerek tapınak yapıp yerleşik hayata geçmişlerdir. Maniheizm dini diğer kısaltılmışı, kısaltılmışı Mani dini Çin'den almışlardır ve Maniheizm dinine geçerek yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlardır. Özellikle Uygurların yerleşik hayata geçmesi mimari, sanat, hukuk ve ticaret alanında çok gelişmelerine ortam hazırlamıştır. Ama şöyle bir özellik var. Maniheizm dini Uygurların et yemesini yasakladığı için Uygurların savaşçı özellikleri zayıflamıştır. Bunu da söyleyelim. Evet, Uygurlara ait arkadaşlar Karabalasagun yazıtını görüyoruz. Uygurların önemli yazıtı Karabalasagun yazıtı. Evet, Türk devletleri içerisinde ilk kez matbaayı kullanan Uygurlardır. Türk devletleri içerisinde matbaayı ilk kullanan Uygurlardır. Evet, şehre giren bir hırsız var demiştim. Uygurlar Kırgızlar tarafından yıkılmıştır. Evet. Şimdi diğer aşamamız arkadaşlar Uygur Devleti yedi yüz kırk iki sekiz yüz kırk. Karluk, Yama, Çiğil tarafından kurulmuştur. Bu üç topluluk birleşerek Uygur Devleti'ni kurmuştur. Maniheizm dinine geçerek tapınak yapıp yerleşik hayata geçmişlerdir. Demek ki Mani dini Uygurların yerleşik hayata geçmesinde etkili olmuştur. Uygur şehirlerine balık adı verilmiştir. Ordu balık, beş balık gibi şehir isimleri demiştik. Türk devletleri içerisinde ilk kez matbaayı kullanmışlardır. Uygurlar matbaayı Çin'den almıştır. Karabalasagun önemli yazıtlarıdır. Evet, Karabalasagun unutmuyoruz arkadaşlar. Uygurlar Moğolları Türkleştirmiştir. Demek ki Uygurlar, Moğollar çok güçlü bir topluluk. Moğolları Türkleştirmişlerse Uygurların kültürel olarak Moğollardan üstün olduğunu da burada görmekteyiz. Evet arkadaşlar, Uygur Devleti ile ilgili burada yazılarımızı da söyledik. Tek tek özelliklerimizden bahsettik. Şimdi son aşamamıza birlikte bakalım. Evet, sorumuz geldi. Uygurların yerleşik hayata geçmeleriyle aşağıdakilerden hangisi uğraşlar arasına girmiştir? A. Heykel, B. Mimarlık, C. Müzik. D. Ticaret. E. Resim. Şimdi Uygurlar Mani diline geçtikten sonra özellikle tapınak yapan bir din olduğu için sürekli mimarilerini geliştirmişlerdir. Bu durum yerleşik hayata geçtikten sonra B şıkkındaki mimarlık alanındaki gelişmelerine ortam hazırlamıştır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisinin Uygurların matbaalarının olduğuna ve baskı yaptıklarına bir kanıt olduğu savunulabilir? A. Tahtadan yapılmış harfler. B. Çeviri eserler. C. on sekiz harften oluşan alfabe. D. Taş üzerine yazılmış kitabeler. E. Kağıt üzerine yazılmış belgeler. Şimdi arkadaşlar biz bu soruda şuna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Baskı yaptıkları diyor. Demek ki tahtadan yapılmış harflerin olması Uygurların baskı yaptıklarını gösterir. Ve buradaki doğru seçeneğimiz A şıkkı, tahtadan yapılmış harfler Uygurların matbaalarının olduğuna bir kanıt olarak gösterilebilir. Zaten şunu söylemiştik. Uygurlar matbaalarını Çin'den almışlardır. Evet, doğru seçeneğimiz arkadaşlar A seçeneği. Evet, Uygurlar yedi yüz kırk beş yılında Karluk ve Basmillerle birleşerek Göktürk Devleti'ni yıkarak yerine Orhun Nehri kıyılarında başkent Ötüken olmak üzere yeni bir devlet kurmuşlardır. dokuz aile birliğinden oluşan Uygurlar Karluk ve Basmil topluluklarını itaatleri altına alarak bu sayıyı on bire çıkarmışlardır. Yalnız bu bilgiyle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Biz kendi bilgilerimizi şu anda düşünmeyeceğiz. Sadece yorum sorusu olduğu için yalnız buradaki paragrafa bakarak Uygurlarla ilgili yorum yapacağız arkadaşlar. A. Göçebe yaşam sürdürülmüştür. Burada bahsedilmiyor. B. Uygurlar farklı toplulukları bir araya getirmişlerdir. Şu son cümle arkadaşlar. dokuz aile birliğinden oluşan Uygurlar Karluk ve Basmil topluluklarını itaatleri altına almışlardır. Biz buradan doğru seçeneği yakalıyoruz. Demek ki Uygurlar farklı toplulukları bir araya getirmişlerdir. Ve buradaki doğru seçeneğimiz B seçeneği. Evet. Diğer sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Uygurlar ve Göktürklerin ortak özelliklerinden biridir? A. Kendilerine özgü alfabelerinin olması. B. Hakanlarının İdikut unvanını taşıması. C. Kağıt üretmeleri. D. Baskıda hareketli harf sistemini kullanmaları. E. Mani dilini resmi dil olarak kabul etmeleri. Şimdi soru bize Uygurlar ve Göktürklerin ortak özelliği. Buradaki arkadaşlar doğru seçeneğimiz A seçeneği. Hem Uygurların hem Göktürklerin kendilerine has alfabeleri olduğu için ve burada ortak özelliğimiz sadece alfabe, diğer özellikler Bir devlette olan diğer devlette olmadığı için A seçeneği. Demek ki Uygur ve Göktürklerin ortak özelliği kendilerine özgü alfabelerinin olması. A seçeneği. Evet arkadaşlar, burada da Türk tarihinde ilk kez yerleşik hayata geçen Uygur Devleti'ni de görmüş olduk. Uygurlarla ilgili sorular çok çıkmakta. Genelde Uygurların Maniheizm dinine inanarak yerleşik hayata geçmelerini çok soruyorlar ve bu yüzden Uygurlar konusu bizim için çok önemli. Evet, Uygurlar konusunu burada noktalıyoruz ve konularımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet.